İyi akşamlar sevgili seyirciler, hoş geldiniz. Bir pazar, pazartesi akşamı daha sizlerle beraberiz.
Hop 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 hop. Hop hop. Hani bir dakika.
Hocam öyle bir korkuttun ki pazartesiye pazar dedim.
Bir dakika dur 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 dur.
Efendim.
Dur. İyi akşamlar programı açıyorsun.
İyi akşamlar dedim hocam.
Sen bana verdiğin sözü yerine get.
Ağzımdan dört tane kelime çıktı.
Sen hiç çıkmadan hayır.
İyi akşamlar.
Hayır. Bana söz verdin. Ahmet Hoca da içeride şahit.
Evet.
Sözünü yerine getirmeden bu programda bulunmam, giderim hocam. Sen şahit.
Ne sözü hocam?
Bilmiyorum. Hatırla. Sen bu sözünü yerine getireceksin. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Vallahi oturmam, sonucu neyse de katlanırım. Ben bu programı yapmam.
Abi yine bu tahtalar mahtalar gelmiş. Bu ne ya?
Sözünü yerine getirsin. Ben bu programa girmem.
Yine ne var Ertem ya?
Öyle yok öyle.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Dün yok.
Bir gelir misin?
Of of.
Ee, sevgili seyirciler, Ben Arfa ile ilgili olarak Ben Arfa ile ilgili olarak çok sıcak gelişmeler var.
Serko bir resim çeksene Serko. Samet.
Ayrıntıları size get... Ya bak Abdülkerim abi konuşamıyorum, gel. Şu Fenerbahçe marşını verin arkadaşlar.
Marşı gir gir.
Abdülkerim abi stüdyoya gelmiyor. Fenerbahçe marşını rica ediyorum. Heh, tamam. Bu marş eşliğinde hem Abdülkerim Durmaz geliyor hem de Ben Arfa Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Kiralık olarak Sarı Lacivertler Ben Arfa ile anlaştılar sevgili seyirciler. Hatem Ben Arfa bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu Fransız futbolcu. Ee, çok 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 önemli bir isim, çok önemli bir futbolcu. Ee, Olympique Lyon, Marsilya, Newcastle United, Hull City, Nice, Paris Saint-Germain formalarını giydi. Ee, dünya futbolunun çok önemli isimlerinden birisi Ben Arfa. Hatem Ben Arfa Fenerbahçe'de e, kiralık olarak forma giyecek. Sol tarafta, sağ tarafta, forvet arkasında sol ayağı muhteşem bir futbolcu.
Biraz ses ver. Biraz ses açtırır mısın Ertem?
Her yönüyle oynayabilen bir futbolcu.
Ertemciğim biraz ses verir misin?
Açalım, hadi açalım. Ben Arfa'yı yazalım.
Şuna bak, şuna şuna. Sinan, Sinan, Sinan. Bak yanındakine bak, bak, bak.
Müziği alabiliriz artık. Fenerbahçe'yi kutluyoruz Trabzonspor karşısında.
Müzik değil. Fenerbahçe marşı. Ne oldu oğlum?
Fenerbahçe marşını alıyoruz diyelim, tamam.
Şimdi ben
Sinan biraz sev şunu.
Fenerbahçe marşını alalım.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir zaman yaptığınız işe duygusallığı karıştırmamak lazım, biliyor musun? Dün akşam yapmış olduğumuz, Apo'yla da bunu paylaştım.
Of of of.
Dün akşam yapmış olduğumuz yorumda, evet Trabzon'un yenmesini istediğim için Trabzon yener dedim. Ama tabii hep konuştuk, Trabzon'un gücü yok, kapasitesi yok. Yani belli dedik. Hakikaten duygusallığı karıştırmamak lazım. Bazen de objektif gerçekleri bazen Bazen kaçırıyoruz herhalde ucunu. Yani bugün bu Trabzon'a baktım. Yani nasıl Trabzon yener dedik. Yani belki dedik ki yani şöyle böyle yener dedik.
Ya imkanı yok ya.
Belki dileğimiz o.
Zorlar dedik, morlar dedik.
Yani he, öyle düşünüyoruz dedik. Hani öyle düşünüyoruz dedik.
Bir ruh gelir dedik, bir ruh gelir dedik.
Yenmesini istiyoruz dedik falan filan ama bazen de hakikaten duygusallığı bırakmak lazım.
Takıma bir ruh gelir dedik.
Gerçeği söylemek lazım. Bugün baktım ben Trabzonspor takımına. Bu yabancı futbolcuları kim aldıysa, bu Trabzonspor futbol takımını bu hale kim getirdiyse, fazla bir şey söylemiyorum.
Ahı gitmiş. Vah.
Herhalde hep taraftara konuşuyordunuz. Futbolcular şöyle böyleydi. Herhalde bugün Trabzonspor taraftarından da sahada oynayan futbolcular kusura bakma utandınız herhalde. Hiç de ağzını açmadılar, tepki de göstermediler. Sonuna kadar da desteklediler. Ama abi hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hadi tamam da iyi oynayamıyorsun da, koşamıyorsun da, iyi de koşamıyorsun.
Hala Muharrem Usta'ya işte güveniyorlar.
Hele bir tane bir gol pozisyonunda bir o siyahi oyuncunun Lens'le falan bir mücadelesi var. Ya böyle bir şey yok ya. İkili mücadeleyi de mi kazanamayacaksın ya? Hiç olmazsa, hiç olmazsa kardeşim kavga da mı edemiyorsun da ya?
Onazi diyorsunuz değil mi?
Ya sert de mi giremiyorsun ya? Yani sakatlamasına değil. Mücadele mi? Bir futbol takımı kötü oynayabilir. Kapasitesi olmayabilir. Yeteneği kısıtlı olur ama mücadele eder. Zorlar. Ya inan diyorum P A F takımını Perşembe günkü antrenmanda P A F takımını bu kadar rahat yenemezsin biliyor musun? Bak P A F takımıyla oyna yapabiliyorsun. iki iki kalır, üç bir, üç iki falan böyle olur biliyor musun? P A F takımını bile bu kadar rahat yani yenemezsin ya. Böyle bir şey yok.
Sinancım, Sinancım sen sen duygusal davrandın.
Sonra ben duygusal davrandım.
Dur bir dakika.
Ben Trabzon
Beşi
Abdülkerim abi bir
yenmesini bir net
Trabzon'un yenmesini
özeti girelim mi?
söylüyorum.
istedin.
Ben ben o da aynı.
Bu yanındaki meczup o ne yaptı?
Bir özeti girelim ondan sonra.
Bu meczup söylesin bu.
Bir dakika dur. Ben duygusal davrandım.
Onun onun bir kere yarınki şeyin, dünkü şeyini koysana Sinan.
Çünkü niye? Bak bir, bir Trabzonlu, bir
Şey Ertem.
Bir özeti gireceğim önce.
Trabzon, bir Trabzonluluğumu düşündüm.
Gir.
İki, Beşiktaş için Trabzon'un yenmesini avantaj olsun diye.
Avantaj düşündün.
Evet duygusal davrandım.
Bu meczup ne düşündü? Yanındaki meczup ne düşündü?
Ha ben mesela
Benim ne düşüneceğim,
Futbol meczubu.
bana Instagram'a bir sürü arkadaşlar devamlı yazıyorlar.
düşünecek halim mi kaldı?
Sinan abi hiç sana yakışmadı böyle falan. Evet hata yaptım. Bazen duygusallık yapmamak lazım. Şimdi Fenerbahçe kazanır deseydim diyecekler ki sen nasıl Trabzonlusun bilmem ne falan filan diyecekler. E, buyur işte söyledik ne oldu? Onun için bir daha <laughs> bu tip yorumlar yapmayın. Biz de böyle yanlış yorumlar yapmayalım. Onun için özür diliyorum bu yorumumdan dolayı. Hakikaten yakışmadı.
O zaman hepimizin birer kere özür dilemesi lazım.
Şöyle yapalım.
Biz de bir bir dedik kardeşim.
Yakışmadı. Ama yazık.
Yani Allah Allah.
Yani Ersun Hoca ya ne olursa olsun be abi be. Bir kontrollü oynat, kapat, alan daralt bir şey yap ya. Mücadele ettir takımına ya.
Hiçbir şey yapmadı ya.
Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir pozisyon yok ya.
Yalnız Rasim'i tebrik ediyorum skoru bildiği için. Üçün birini bildi ya. Üçün birini. Üç kaç dedin sen? Üç bir mi? Öyle bir şey dedin. Üç bir Trabzon galip dedin değil mi?
Desene üç, üçün birini aldım demek istiyorsun aldığım kadarıyla değil mi?
Yok. Üçün birini aldın demiyorum.
Üçün birini aldım diyorsun değil mi abi?
Üçün birini bildin. Bildin.
Bugün Fenerbahçeliler bana ne derse,
He. Sen nasıl öyle anlıyorsan öyle anla.
Rasim.
bana ne derse haklarıdır.
Ha.
İsterse bilmem ne
Hemen mesaj geldi.
Yok yok biz
edebilirler, her şey haklarıdır.
Evet, mesaj geldi. Bütün yabancıları, bütün yab- mesajın kimin attığını söylemeyeceğim.
biz kibar insanız.
Bütün yabancıları Ersun Hoca almış. Ersun Hoca, seni tebrik ediyorum bu yabancıları aldığın için.
Evet.
Hakikaten hiç sana yakıştıramadım. <laughs> Hele bir gol pozisyonunda bir yabancı var, bir oyuncu var, siyahi oyuncu.
Ha, çok önemli bir takım.
O oyuncuyu göstereceğim. Bak Trabzonspor eğer P A F takımında sol beki, bakın sol taraf bir oyuncu koy oraya, eğer ondan iyi değilse ben bir daha ekrana falan çıkmam. Bak inan diyorum sana, çıkmam. Yazık günah o. Ya, ya hakikaten yazık günah. Böyle böyle transferler yapılmaz arkadaşlar. Koskocaman Trabzonspor kulübüne, Trabzonspor takımına bir de böyle bir stat yaptım. Bu futbolcuları mı stada koyacaksınız? Bu futbolcularla mı oynayacaksın bu statta? Yazık, ben sana söyleyeyim, seneye falan başlasın bu statta. Bak inan diyorum, bu futbolcu topluluğunu seneye başlasınlar. Akyazı stadında seneye, yeni sezonda başlasınlar. Burada devam etsinler.
Bitmiş ya.
Evet.
Yazık değil mi Ertem?
Tabii ben aynı katılıyorum.
Ertem görüntü görüntü.
Bir özeti bir özeti gireceğim önce.
Heh. Özeti gir abi.
Özet görüntü ekrana gelsin.
Gir.
E, Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması ile ilgili söylenecek çok söz var.
Gir.
E, Bip Spor'un özel haberi Ben Arfa Fenerbahçe'de sevgili seyirciler, İbrahim Seten'in, e, sevgili İbrahim abinin, İbrahim Müdür'ün özel haberi.
Evet, ben de teyit ettim, doğru.
E, Sinan abi diyor teyit ettim doğru.
Teyit ettim, doğru. Doğru.
Ayrıntıları birazdan ekrana getireceğiz. Hatta Bip Spor'un özel videosunu ekranlarınıza getireceğiz ama önce bir maçın özetini ekrana getirelim. Sonrasında konuşalım. Ahmet Hocam özet geliyor.
Bana ne gelsin?
Ahmet Hoca göreceğini gördü.
Gelsin arkadaşlar.
Değil mi hocam? He? Çok dikkatli bak.
Evet e, sevgili seyirciler.
Oh.
E, Derin Futbol soruyor. E, Derin Futbol e, birazdan e, bir anket gerçekleştirecek. Bu anketlerimize sizin de katılmanızı rica edeceğim. Derin Futbol seçiyor etiketiyle, Derin Futbol seçiyor etiketiyle bizlere yorumlarınızı, görüşlerinizi yazabilirsiniz. E, Ben Arfa Fenerbahçe'ye faydalı olur mu olmaz mı? Bununla ilgili de bize lütfen yazınız ve fotoğraflarınızı da bekliyoruz. Tweetlerinizi birazdan e, reji alttan geçecek. Hemen arkadaşlarımdan rica ediyorum fotoğraflarınızı ve tweetlerinizi geçecek. Maça geleceğim. Maça geleceğim ama herkesin sıcağı sıcağına beklediği o haberi bir ekrana getirelim. Sonrasında maçın önemli anlarını tek tek paylaşalım. Yorumcularımdan da izin alıyorum ve geçiyoruz. Evet bir e, haberimizi ekrana getirelim.
Yok böyle transfer. Bu transfer tüm dünyayı ayağa kaldıracak. Hatem Ben Arfa artık Fenerbahçe'ye çok yakın. on numara bölgesine takviye planlayan yönetim Fransız yıldız için Paris Saint-Germain'i ikna etti. Katar emiri devrede. Paris Saint-Germain'in Draxler transferinin ardından Fenerbahçe yönetimi de Arfa için kolları sıvadı. Katar emirini devreye sokan yönetim Paris Saint-Germain'den Ben Arfa'yı istedi. Fransız ekibi Ben Arfa'yı altı ay için kiralamayı kabul ederken yirmi dokuz yaşındaki hücum oyuncusu da İstanbul'a gelmek için hazır bekliyor. Fernandao Çin yolcusu. İtalyan gazeteci Di Marzio, teknik direktör Sven Goran Eriksson'un ısrarla istediği golcünün de valizlerini toplamaya başladığını iddia etti.
Evet e, sevgili seyirciler, Bip Spor kaynaklı e, bir haber, biraz önce sevgili Sinan abi de aynısını söyledi. Kiralık olarak dedi, teyit ettirmiş. E, kiralık olarak Fenerbahçe'ye e, gelecek, çok büyük bir sürpriz olmazsa eğer. Sol tarafta oynuyor, sağ tarafta oynuyor, forvet arkasında oynuyor.
Sol, sağ, her yerde oynuyor.
Sol ayağı çok kuvvetli, çok etkili bir oyuncu.
Her yerde iyi futbolcu.
Buna geleceğiz.
İyi futbolcu. Evet.
E, bu, bunu
Çok iyi futbolcu. Daha da var. Fenerbahçe'nin bir veya iki tane daha adam alacak.
bunu konuşacağız ama önce bir maça başlayalım. E, maçın başlığı nedir Abdülkerim abi? Çok kısa olarak.
Vallahi umduğum gibi olmadı. Yani o evet umduğum gibi olmadı.
Umduğunuz gibi olmadı.
Ben bu kadar kolay bir galibiyet elde edeceğimizi Fenerbahçe adına konuşuyorum. Hiç tahmin edemedim, etmedim de.
Vallahi.
Çok önemli eksiklikler vardı. Buna bir de gündüz saatlerinde Volkan Şen'in de eksikliği eklendi. Van Persie yok. Hasan Ali Kaldırım yok. Bu sene iyi bir performans gösteren Hasan Ali Kaldırım da yok.
Evet.
Benim için en önemlisi Martin Skrtel yok. Yani göbek bozulmuş derken aa maç üç sıfır. Ben dün bir birlik netice verdim.
Ona geleceğim hocam.
Yani hiç evet hiç ummadım.
Kısa dedin. Evet.
Yani ve ben bunu e, temin içeride senin e, fotomaça yazını yazdırırken biraz arkandan göz misafiri oldum. İnan zaten o senin yazını daha göz böyle baktım. Orada hissettim. Dedim ki evet doğru.
Öğrenilmiş çaresizlik şu an benim önümde.
Evet bir çaresizlik. Yani nasıl mesela Galatasaray Saraçoğlu'nda bir sıkıntı yaşıyorsa yıllarca, Trabzon'da son yıllarda özellikle kendi sahasında çok anormal bir Fenerbahçe'ye karşı acayip bir böyle eziklik içinde, yanlış anlamasınlar. Yani böyle motive olacaklar zannediyorsun. Fenerbahçe'ye zor anlar yaşatacaklar zannediyorsun. Fenerbahçe orada bazen maç yarıda kalıyor. üç sıfır hükmen dönüyor. Böyle umulmadık rahat galibiyetler. Bugün mesela zevk yaptılar. Ben Fenerbahçeli futbolcunun hele o kırmızı kart ve penaltıdan sonra artık terlemediklerini işin antrenman maçına çevirdiler. Bana dün mesela birisi bunları söylese, bırak bana, kime söylese kim inanır buna? Diyorsun ki adam bir son Abni Aker'de kapanış maçı bir gaz atarlar, Fener'in önemli eksikleri var falan filan diye düşünüyorsun.
Evet.
Ama maça baktığında bir hayal kırıklığı. Bir hayal kırıklığı. Tabii ki futbol anlamında şunu kabul etmek lazım.
Hocam onlara geleceğim.
Penaltı, penaltı ve kırmızı kart maçın bitiş düdüğü olmuştur.
Hepsini geleceğim onlara.
O düdük hakemin bitiş düdüğü olmuştur. Ben buna hakikaten diyorum ki kader. Trabzon son yıllarda kendi sahasında her takıma yenilebiliyor. Yeniliyor da ama al, Fenerbahçe'ye karşı çok daha rahat yeniliyor.
iki bin on ikiden beri gol atamıyor Fenerbahçe'ye. Bırakın galibiyeti. iki bin on ikiden beri gol atamıyor. En son Burak Yılmaz atmıştı.
İnanılır gibi değil.
Ahmet hocam sizin başlığınız nedir?
En, enteresan. Ben hakikaten
Çok enteresan, senin fotomaçtaki yazının başlığı gibi. Benimki de çaresizlik.
Çaresizlik.
Sevgili Abdülkerim Durmaz'ın
Büyük çaresizliğimiz.
analizlerine iştirak ediyorum. Yalnız burada Trabzon'a bir şey söylüyorum. Trabzonspor'un şu oyuncuların adı Trabzonspor olması. Üzerlerine bordo mavi forma giymeseler Trabzonspor Türkiye Süper Ligi'nde yenebileceği takım yok. Türkiye Süper Ligi'nin kalite olarak ve organizasyon olarak en kötü iki takımından biri. Hiç kimse kızmasın.
Ve çok net söylüyorum. Trabzon son üç sene, dört sene oyuncu transferlerinden çatır çatır soymuşlar kardeşim. Soymuşlar, bakın çok net konuşuyorum.
Ya.
Soygun, hırsızlık. Asla burada Muharrem Usta'yı falan bir suçlama yapmıyorum.
Yok Muharrem Usta.
Muharrem Usta'nın da ben adamlığından, delikanlılığından zerre şüphem yok. Toparlamaya çalışıyor ama ya şu oyuncular, yemini billah ediyorum. Bir de bunlarda bir Koreli, Morali, Çinli var. O arada onu da seyrediyorum.
Suk.
Skandal.
Adı ne oldu?
Suk.
Bunların kariyeri nedir? Bunlar kaça alınmıştır?
Ve Suk çok büyük, çok ciddi paraya alındı.
Yazıktır, günahtır. Daha geçen evvelki seneler o bir herifler geldi, Batumlara kaçtı, siyah böyle uzun burunlu, sözüm ona Milan'da oynamış bir abuk subuk oyuncular geldi gitti. Beşlerce, onlarca, on beşlerce. Oralardan krediler alındı, bu paralar nerede? Tekrar ağır konuşuyorum. Son üç sene, dört sene Trabzonspor gibi Türk futbolunun çok önemli bir mozaik taşını soymuşlar. Hırsızlık yapmışlar. Özellikle de oyuncu transferlerinden. Kim yaptı o iş sorunu. Asla burada Muharrem Usta'yı tenzih ederim. Asla onunla ilgili bir suçlama değil bu. Trabzon camiasının neyin ne olduğunu tabii ki benden daha iyi biliyor. Sinan'dan da daha iyi biliyor Trabzon olması. Bütün buradaki dostlardan da daha iyi biliyor. Muhtemelen Muharrem Usta da daha iyi biliyor.
Muharrem Usta biliyor, ondan eminim.
Yazıktır. Siz Trabzonspor'u bu hale getirenlerden hesap sormazsanız Trabzonspor sıradan bir takım olur. Trabzon'un sıradan bir takım olduğu Türkiye Süper Ligi zevksiz bir lig olur. İşte buyurun, on dokuz puan mı on sekiz puan mı ne? İki galibiyet alamasaydı Adana'yı hakemle yendi. Manasız bir penaltıda.
Hocam Trabzonspor on iki
Kayseri, Kayseri.
Kayseri, he, Kayseri hakem
gol atmış biliyor musunuz?
Dün vallahi bilmiyorum, bakmadım.
dahli var. Efendim onlar falan olmasa Trabzon düşme hattında.
Rezalet.
Ligin en az gol atan takımı hocam, on iki gol.
Şimdi bunların hesaplarını ben soracak değilim. Benim ne böyle bir gücüm var, ne bir yetkim var, ne de fazla böyle derinlemesine bilgim var. Ama siz Trabzon halkı, Trabzon ileri gelenleri, başkanı benden daha iyi biliyorsunuz. Trabzonspor'u soymuşlar, çok açık görünüyor. Bu bir. İki, Fenerbahçe. Biz dedik ki hepimiz burada birimiz ben bir bir dedim, Apo bir bir dedi, sen bir bir dedin,
Ben de bir bir.
Fotoğraf verin arkadaşlar.
Sinan bir bir dedi, Rasim Trabzon kazanır.
Yok, Sinan iki bir dedi, Rasim üç bir dedi.
Ya fark etmez. Fener'in galibiyeti. Çünkü niye?
Hocama bir soru soracağım sonra.
Haklı olarak Hasan Ali'nin eksikliği, Robin van Persie'nin eksikliği, evet. Volkan'ın eksikliği, Skrtel'in eksikliği önemli bir handikap.
Skrtel.
Ama baktık ki bugün açık konuşayım size. Çok garip bir şey söyleyeyim. Bu takımın karşısında Fener Paf takımını çıkart.
Gene
Yine yenilmezdi, belki kazanırdı. Buna mukabil Fenerbahçe'nin karşısında Trabzon Paf takımını çıkart. Bu kadar lokum bir maç olmazdı.
Ben daha farklı bir şey söyleyeyim size.
Ha.
Fenerbahçeli futbolcular Trabzonspor forması giyse, Trabzonlara Fenerbahçe formasını giydirseydin
Ya da Fenerbahçe kazanırdı.
gene Fenerbahçe kazanırdı.
<laughs> Forma demek. Aa sen sen bu işte büyü var gibi diyorsun yani.
Gene Fenerbahçe kazanırdı. İnan,
Öyle.
Yok hayır, bir şey söyleyeyim sana.
inanmıyorlar ki. Trabzon tribünleri kadar inanmıyorlar.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Yazık o Trabzonspor taraftarına.
Aa,
Size bir şey söyleyeyim mi?
İyi sabrediyorlar.
yazmışsın.
Birazcık Mehmet, birazcık Mehmet Ekinci mi ne o çocuk?
Ertem çok güzel yazmışsın.
Evet.
Mehmet Ekici tek başına.
Yarım ama ha, yarım değil.
Mehmet Ekici evet.
Yarım değil. Bu Trabzon, ha.
İyi futbolcu hocam.